UEFA Avrupa Ligi'nde bugün A E K Larnaka'ya konuk olacak temsilcimiz galip gelmesi durumunda grubunu ilk iki sırada bitirmeyi de garantileyecek.
Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi B grubu dördüncü maçında Kıbrıs Rum kesimi ekibi A E K Larnaka ile deplasmanda karşılaşacak. Sarı lacivertliler kazanarak grubunu ilk iki sırada bitirmeyi garantilemek istiyor. Grupta oynadığı üç karşılaşmada yedi puan toplayan temsilcimiz lider durumda bulunuyor. Ev sahibi ekipse üç puanla üçüncü sırada yer alıyor. Sarı lacivertliler A E K Larnaka maçında bazı önemli oyuncularından yararlanamayacak. Tedavileri süren Luan Peres, Willian Arao, Mert Hakan Yandaş, Joshua King ve Miha Zajc karşılaşmada yer alamayacak. Soğuk algınlığı geçiren Michy Batshuayi'nin durumuysa maç saatinde netleşecek. A Y K Arena'da oynanacak maç saat on dokuz kırk beşte başlayacak.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus ve Sarı Lacivertli oyuncu Miguel Crespo A E K Larnaka maçı öncesinde açıklamalarda bulundu. Jesus, gruptan çıkabilmek adına galip gelmeyi umuyoruz dedi. Crespo ise buraya üç puan almak için geldik ifadelerini kullandı.
Zor bir maç bekliyoruz. Neden? Çünkü rakibimizin gruptan çıkmak için ümidi var, gruptan çıkma ihtimali var ve grupta oynamış olduğu maçlarda iyi sonuçlar aldılar. Yarın bütün bunların çerçevesinde iyi bir oyun sergileyip gruptan çıkabilmek adına galip gelmeyi umuyoruz. Takımımızda sakat oyuncular var. Bu da hem Avrupa Ligi'nde hem kendi ligimizde mücadele etmenin bir sonucu. Üç günde bir maç yaptığınız zaman bu tarz sonuçları olabiliyor. Yarınki maçta daha önce yaptığımız kadar çok rotasyon yapma imkanımız olmayacak. Birçok oyuncumuzu İstanbul'da bırakmak durumunda kaldık sakatlıklardan dolayı. Ama yarın fiziksel olarak maça müsait olan oyuncularla başlayıp buradan bir galibiyetle ayrılıp tur atlamak için güzel bir adım atmak istiyoruz. Avrupa Ligi her geçen gün daha da zorlaşıyor. Geçmişe kıyasladığımız zaman daha kuvvetli takımlar var. Biz de şu anda adaptasyon sürecindeyiz ve Avrupa'daki kimliğimizi tekrardan kazanmak istediğimiz bir dönemdeyiz. Biz bu turnuvadaki oynadığımız maçlara maç maç bakıyoruz. Bizim için en önemli ve en zor maç bir sonraki maç.
UEFA Avrupa Ligi'nde grup liderleri direkt son on altı turuna yükselecekler. Grubu ikinci tamamlayanlar ise Şampiyonlar Ligi gruplarının üçüncüleriyle playoff oynayacak. UEFA Avrupa Ligi'nde yüz otuz bir maç oynayan Fenerbahçe elli yedi galibiyet, otuz iki beraberlik elde etti. kırk iki maçtan da sahadan mağlup ayrıldı. yüz seksen üç kez ağları sarsan Sarı Lacivertliler yüz altmış beş gol yedi. Kanarya Avrupa Kupalarında ise iki yüz ellinci maçına çıkacak. iki yüz kırk dokuz karşılaşmada doksan iki galibiyet, elli dört beraberlik ve yüz üç mağlubiyet yaşayan Sarı Lacivertliler üç yüz on sekiz gol atarken kalesinde ise üç yüz altmış bir gol gördü. Fenerbahçe bu akşamki maça Altay, Osayi veya Ferdi, Gustavo, Szalai, Alioski, İsmail, Crespo, Emre Mor, İrfan, Rossi ve Batshuayi on bir ile çıkması bekleniyor.
Sezon başında göreve gelen teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde yoluna başarılı bir şekilde devam eden Fenerbahçe hem ligde hem de Avrupa'da taraftarını memnun ediyor. Portekizli hoca ile sezon sonunda mutlak şampiyonluk hedefleyen Kanarya, UEFA Avrupa Ligi'nde de gruptan çıkarak çeyrek finallerin üzerini görmenin peşinde. Ancak öncelikli hedef lig şampiyonluğu. Bu sezon her şey güzel giderken takımda en çok şikayet edilen konu ise genç oyuncu Arda Güler'in aldığı süreler. Sarı lacivertli taraftarlar on yedi yaşındaki yıldızı daha fazla görmek isterken Jesus Hoca böyle düşünmüyor. Tecrübeli teknik adam Arda'nın fiziksel ve oyun aklı açısından eksikleri olduğunu belirterek daha fazla gelişmesini istiyor. Fakat maçların genellikle son bölümlerinde oyuna giren Arda'nın sözleşmesinde bulunan bin beş yüz dakika oynama şartını sezon sonuna kadar tamamlaması zora girmiş durumda. Genç futbolcunun bin beş yüz dakikayı bundan sonra doldurabilmesi için tam on sekiz maç sahada kalması gerekli. Arda şu ana kadar sadece yüz elli altı dakika oynayabildi. Oyuncunun gelişimini yakından takip eden Almanya Bundesliga ekibi Wolfsburg, on yedi yaşındaki yıldızın sözleşmesinde yazan maddeyi değerlendirerek transfer, transferi noktalamak istiyor. Arda için ilk on birde oynama şartlarının bulunduğu bir sözleşmeyi hazır tutan Wolfsburg, futbolcuya ve ailesine menajerler vasıtasıyla haber yolluyor. Wolfsburg'un teknik direktörü Niko Kovac'ın çok beğendiği Arda Güler'i kadrosunda görmek istediği ve bu nedenle kulüpten tetikte beklemesi gerektiğini iletti. Eğer Arda Güler sözleşmesinde bulunan bin beş yüz dakika oynama şartını gerçekleştiremezse serbest kalma bedeli beş milyon avroya düşecek. Şimdiden piyasa değeri dokuz milyon avroya ulaşan ve kendi yaş grubunun en değerlisi olan Arda Güler için beş milyon bonservisinin yanı sıra imza parası da vermeyi kabul eden Alman ekibi genç futbolcunun kafasını karıştırmak için her yolu deniyor. Portekizli hoca tarafından pek tercih edilmeyen genç oyuncunun da iyi bir proje eşliğinde Avrupa'ya gitmek istediği öğrenildi. Arda Güler sezon sonunda bin beş yüz dakika altında süre alması halinde Wolfsburg'un yıldız oyuncu için hazırladığı sözleşmeyi duyuracağı da iddia edildi.
Fenerbahçe'nin genç yıldız Arda Güler ile yaptığı sözleşme üç yıllık. bin beş yüz dakika süre alırsa sözleşmenin ilk Süper Lig'in dokuzuncu haftası sona ererken sezon sonu şampiyonluğa ulaşmak isteyen Fenerbahçe bir maç bay geçerken on yedi puanla liderin bir puan gerisinde bulunuyor. Sarı lacivertliler son oynanan Fatih Karagümrük maçını kazanarak zirve takibini sürdürdü. Deneyimli teknik direktör Jesus oynattığı futbol ve verdiği demeçlerle taraftarın sevgilisi haline geldi. Sezon başında bir yıllık sözleşme imzalanan Portekizli teknik adam ile ilgili transfer dedikoduları da durmuyor. Son olarak adı Brezilya milli takımı ile de anılan Jorge Jesus için Sarı lacivertli yöneticiler harekete geçti. Başkan Ali Koç yönetimindeki Fenerbahçe, teknik direktörlük konusunda ezberleri bozan ve adeta bir futbol devrimine imza atan Jorge Jesus'u uzun yıllar takımda tutmak istiyor. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan tecrübeli hocanın Brezilya milli takımı için adının anılması yönetimin hemen kolları sıvamasına neden oldu. Yönetim Ocak ayında Jesus'un önüne üç yıllık çok cazip bir kontrat koyacak. Ayrıca Portekizli hocanın istediği oyuncuların alınması için tüm imkanlar seferber edilecek. Bu doğrultuda astronomik bir bütçe oluşturulacak. altmış sekiz yaşındaki deneyimli teknik adam futbolda tek yetkili olacak. Altyapı da Jesus'un kontrolüne girecek. Portekizli hoca sezon başında birçok ismi Fenerbahçe'ye kazandırırken özellikle Brezilya ve Portekizli oyunculara yoğunlaşan Kanarya'nın gelecek sezonda bu plana uygun hareket etmesi bekleniyor.